Düşme, düşersen bağımsızlığını ilan eder dostlarım. Görüş günlerin yasaklanır, geleni gidenin olmaz. Bayram eder düşmanların, düşme. Düşünce, bütün düşüncelerim değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beynimde, düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce... Yaralanır duyguların en derinden düşme Düştün mü? İlk önce güvendiklerin olur sırtından Kimse bakmaz yüzüne işe yaramaz adam olursun Bir bir uzaklaşır dostlarım senden Tutacak dal bulamaz yorulursun düşme Düştün mü? İsyan edersin yaşadığın hayata göz yaşlarını dökersin her gece yazda. Yılanın ne kadar masum, kurdum sursuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın iki yüzlü insanları görünce düşme. Düşme, düşünce sahil olmayan bir deniz olur koca dünya. Sığınacak bir liman bulamaz kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun. Düşme. Düştün mü başucunda bir tek anan olur, gerisi yalan olur. İmdat demeyen gel olur gururun düşme. Kalabı beş para etmez adamın söylediği sözden yaralanır olur düşme. Düşersen maziye gider gözlerim Yazılmamış hikayen okursun Düğünlenir boğazında kelimeler, kederinden kahrolursun düşme. Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerle. Seni üzenleri hayatından sileceksin girse düşme. Her izimi bir kurşun sık hayatın orta yerine barut izleri kalsın ellerinde. Ama sakın düşme.